Yalova Üniversitesi arkadaşlar bugün itibariyle yedi Haziran iki bin yirmi üç itibariyle yayınladığı ilana göre on bir sözleşmeli personel alımı yapacak. Büro personel alımlarında K P S S ön lisans ve lisans şartı arayacak. En az elli beş puan almış olma zorunluluğu var. on büro personel alımlarında ön lisansta, lisansta en az elli beş olması gerekiyor. Gemi adamı için, e, K P S S şartı yok. Müracaatlar şahsen Yalova Üniversitesi Personel Daire Başkanlığı Merkez Yerleşkesi Çınarcık Yolu Üstü Yalova adresine şahsen yapılacaktır. Sonuçlar, e, ilan edilecek. Yalova'nın kendi internet sayfası üzerinden, üniversitenin, Yalova Üniversitesi'nin kendi internet sayfası üzerinden sonuçlar ilan edecek. yirmi bir Haziran'a kadar müracaat etmeyi düşünen arkadaşlarım müracaatlarını yapabilirler. Aranan niteliklerle ilgili linki açıklamalar ve yorumlara atıyorum. Detayları inceleyebilirsiniz.